Merhaba dostlar. Kali Linux'ta ngrok ve Seekers araçları ile sahte bir link oluşturacağız ve linke tıklayan kişinin konumunu öğreneceğiz. Haydi şimdi bu işlemin nasıl yapıldığına göz atalım. Araçların nasıl indirildiğini göstermeyeceğim. Açıklamaya bıraktığım linkten indirebilirsiniz. Terminalimizi açıyoruz ve gösterdiğim komutu girerek Seekers aracımızı çalıştırıyoruz. Burada birçok seçenek mevcut. WhatsApp grup daveti, Telegram gibi seçimlerde yapabilirsiniz fakat ben sadece sahte video linki oluşturacağım. Bu yüzden belirtildiği gibi 7 numaralı seçeneği yazıyorum ve onaylıyorum. Sonrasında yeni bir terminal açıp ngrok aracımı da çalıştırıyorum. Göstermiş olduğum linki kopyalıyorum. Linkim, adından dolayı inandırıcılığı azalacağı için linkimi kısaltıyorum. Buraya orijinal linki yapıştırıp kısalt diyoruz ve bize aynı linki kısaltıp veriyor. Hazırlamış olduğum linki WhatsApp üzerinden hedefe gönderiyorum. Şu an bir hedefim olmadığı için kendim linke tıklayacağım. Linke tıkladığımda görüldüğü gibi güvenlik nedeniyle uyarı çıkacaktır. Hedefim o an dalgınsa linke tıklayacaktır. Daha sonrasında konum izni sorulacak. Hedef telefondan giriyorsa eğer, konum izni daha büyük ve belirgin gözükecek. Hedef linki açtığında terminal ekranıma bilgiler gelecektir. Google Maps yazan linke tıkladığımızda anlık olarak haritadaki konumu direkt gözükecektir, fakat az da olsa hata payı mevcut. Hedefimiz konum iznini reddederse konum bilgileri hariç diğer bilgiler gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgiler faydalı olur. Kötü amaçlı şeyler için denemeyiniz.